Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'tayız. Kutu açılımı yapacağız. Yaklaşık 11-12 tane kutumuz var. Onları açacağız. Biraz oynayacağız. Karakterler alacağız. Birkaç bildirim bilgilendirme yapacağım size. Ve Brawl Stars bölümlerinde de hız kesmeden devam edeceğiz. Ama PUBG bölümleri de bitmedi, onu söyleyeyim. Arkadaşlar mega kutu muydu neydi? Öyle bir şey geldi. Benim tabi sıfır katkım var ama ben önceden başka klanlarda yaptım. Orada da kimse oynamadığı için şu an konu boş verdim. Burada iki kez oynamışlar. Yeter de artar. Arkadaşlar bugün sayalım. 9 tane burada var. Karakterlerimiz de var. 9, 10, 11, 12, 13, 14'te. 14'te burada var. 14, 15, 16 tane kutumuz varmış. 2 tane de karakterimiz garanti açılacak. Ben şunu biraz yukarı alayım. Düney'in efsaneliden karakter kostümünü çıkardım. İşte El Primo'nun bu karakter kostümü güzel. İlk kostümümü çıkardım. Arkadaşlar mega kutu bittikten sonra klan açacağım. Klana en erken gelenler girer. Tabi güçlü gelenler varsa ismini alsın. Ben onun ismini ya da adisini alsın. Ben ona bakacağım. Güçlü olanlarla gireceğiz. Devam edeceğiz. Benim 4000'lik bir hesabım var. Hızla ilerliyoruz. Arkadaşlar hız kesmeden isterseniz kutulara başlayalım. Şimdi bir bundan bir şeyden gideceğim. Bastım. Hadi Ender. Gizemli mi? Gizemli geldi. İki de gizemli geldi. İki de gizemli geldi. Açıyorum bak. İlkten gizemli geldi. Ben böyle bir şey görmedim. İki de bak. İki de gizemli geldi. İlk kutumuzda gizemli geldi. İlk kutumuzda gizemli geldi. Güzel. Güzel. Devam ediyoruz. Arkadaşlar güzel, bana güzel yorum yapanları bu dakikadan sonra da videoya etiketleyeceğim. Onu da söyleyeyim. Bastım gizemli. Hadi efsaneliğe git bir. Bastım gizemli son. Ve gizemli. Sıkıntı yok. İlkten gizemli çıkardık. Ballı bir video, güzel bir video. Burnumla başlıyorum. Bastım.
Şimdi sövsem sövemem. Videodayım. Ben bir şey demiyorum. Ben böyle bir karakter soyun görmüyorum. Neyse buradan devam. Ender, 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 Ender. 25 güzel. Bundan şunu alalım. Para ne çıktı ya? Bir daha açtım. Hadi. Bir. Bir. Süper Ender güzel. Süper Ender. 50 tane güç puanı geldi. Buradan bir tane daha açacağım. Ender. Süper Ender 2 değil. Süper Ender. Süper Ender. Küfür etmek istiyorum. Edemiyorum. 50 tane güç puanı daha geldi. En azından güç puanı geliyor. Burada buna bastım. Arkadaşlar bunu bütün takipçilerim için açıyorum. Haydi bismillah. Süper Ender 2'de. Bir daha. Süper Ender bir daha. Bir daha. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Daha kutumuz var. Şuradaki parayı da alalım. Evet. Buraya gelelim. Daha var. Daha var, güzel. Bunu da bana seven arkadaşlarım için, abone olanlar için bastım. Ender. Süper Ender. Güzel. 100. Bir daha RP'den açıyorum. Bunu kim için açabiliriz? Videoyu izleyenler için. Tamam mı? Hadi. Şansınıza küsün Ender. 100 tane şey geldi. Tamam. Şimdi burada 1, 2, 2 tane kutu kaldı. Bunu da like atanlar için olsun. Oğlum kimsenin şansı yok. 25 tane güç puanı geldi. Burayı da toplayalım. 150 tane güç puanı. 308 oldu. 400 tane ve Karlı açıyoruz arkadaşlar. İlk karakterimiz Kar açıldı. Haydi devam. Şimdi buradan ben Stu'yu alacağım. Seviyorum. Güzel karakter. Açtım. Arkadaşlar hadi bir gelsin ya. Lan. He. Ender. Süper Ender. Süper Ender. Küfür edemiyorum. Sona saklıyorum Stu'yu. Bastım. Ender. Ender. Süper Ender. 50 tane güç puanı. Kötü gidiyoruz. 3 tane kutumuz kaldı. Şöyle. Arkadaşlar bastım. Gelmedi. Yine gelmedi. Heh. Ender. Hadi bu kim için olsun?
Kimin için olsun? Tuttuğum takım inşallah şampiyon olur. Ne alaka? İş ondan vermedi, sıkıntı. Bu da bütün beni seven hayranlarım için. Ender, Süper Ender. Son kutuya geldik bu arada. Süper Ender. Ne kötü bir şey geçti ya. Neyse, Stu'yu açalım. Evet, Stu'yu da açtık. İkinci güzel karakterimiz de açıldı. Devam. Evet, gizemliye geldik. Burada ben direkt şu anlık Mortis'i seçerim. Burada 500 veriyor. Düşünün, 5000'de bir gizemli. Arkadaşlar, ben de buradan yeni ilerleyeceğim. Bu da başka bir kutu açılımı olacak ama net bir efsaneli var. Şimdi hız kesmeden direkt Stu'yla bir girelim. Stu. Biraz yükseltelim. Girelim, o iki kutuyu da açalım. Zaten 6 seviye kadar. Arkadaşlar girelim, hem bir iki belki bir iki tane kutu daha açabiliriz. Onları da değerlendirmek istiyorum. Saatte 13'ü 15 geçiyor. Şimdi Tara'yı alırım yakındaysa. Aa, Shelly. Shelly kaçaman kurtulamam be bayman. Hadi bakayım. Hadi. Burada da yapıyoruz. Yeni yaptığımızı. Abi çok güzel ya. Harbiden ben Stu'yu 500 kupayı canlı yayında yapabilirim. Tabii ki TikTok'ta canlı yayınlarımız başlıyor. Haberiniz olsun. Stu'yu 5500 kupa yapmak istiyorum. Hem kupa da kasarız. TikTok hesabımda videonun başında görebilirsiniz. Oraya gelip tıklayıp basarsanız sevinirim. Ben 7'liyim, o 4'lük. Alırım gibime geldi. Artık kaçamam, kurtulamam. İlk winimiz geliyor Stu'yla. Evet arkadaşlar, ilk winimiz geldi. TikTok hesabımda yayının başında geliyor. Oradan gidip beğenirseniz, bu görevi de yaparız biz. Gidip ona takip ederseniz canlı yayınlarımız başlayacak akşamları, sabahları fark etmiyor. Ben zaten başladım, arıyor şeyleri açarsınız. Stu'yu 500 kupa yapacağım.
Çok güzel bir karakter. Yakma hasarı da veriyor galiba. Oğlum. Stu kim sen kimsin? Bak yakmaya bak. Bu ne lan? Ben seni tuttum. Al. Bak. Memati Yanbasan'a karışmayacaksın kardeş. Al bunu. Biraz yük toplayacağım. Bir şey gördüm. Kaç kaç kaç. Sıkıntı yok. Abi. Kaç. Oo, güzel kaçtık. Güzel kaçtık. Verimli bir kaçış oldu bizim için. Başka bir şekilde alamayız. İkinci winimiz de geliyor müthiş bir şekilde. Evet, 20 kupa oldu. İşte 3 20 kupa. Ha ha. Bu nedir böyle? İki savaşımızdan sonra 700 kupa ilerliyoruz. Bir sandık daha açarız. Büyük ihtimalle. Arkadaşlar ben Brawl Stars'ta kupa kasacağım. 4000'den 5000'e kadar olan canlı yayınlarımız da olacak. Emin olun. Orada 1000 takipçiyim. Edgar sıkıntı çıkartır. Aldık. 8 bit. Bak bana karışma kardeşim. Ben psikopat. Bak ben psikopatım diyorum. Bak ismime bak. Memati Yanbasa bak. Basan değil basa basa bak. Dayı sen orada ne yapıyorsun? Ve üçüncü winimiz de geliyor abi, ne yaptık ya? <coughs> İlker kim abi? Bu kim abi? Büyük ihtimalle klandan. Agalar, agalar diyorum. Bakın daha o kadar samimi olduk sizle. Son elimize atalım. Hem kutular da belki birikir. Bak. Sen Stu'ya karışamazsın kardeş. Biraz geriye. Bir daha. Sana bir iki yakma daha verdiğimizde. O biraz geriye çıksak iyi olur. Ya abi Stu'dan kaçamazsın şimdi. Stu'dan kaçamazsın. Deli bir karakter almışım. İyi ki bunu almışım. Biraz geriye kaçalım.
Abi kaç Frank, ne yaptın Frank? Cana baksanıza. Ya beni öldürecek. Hop. <laughs> Biraz zorlayacağım Frank'i. Frank senin beni alman için. Dur, özelliği açıldı. Benim özel güç biraz kalması lazım. Frank 2 saattir bana özel gücünü atamıyor ya. Galiba sinirlendi, ölecek. Frank daha öl. Aha aldık. Tamam şimdi çıkalım. Müthiş bir 5 rütbe yaptık. Abi bunlar kim? Çık. Hadi oğlum. Sandık verecek garanti. Ender, Ender. Abi. 50 kupa daha. Evet. Bir kutu buradan geliyor. Bir kutu da buradan geliyor. Buradan başladım. Hadi bak. Vermedim bak. Bir tane sadece gizemli verdin oradan da. What? Ender. Of! Gizemli geldi. Gizemli geldi. Gizemli geldi. Müthiş. İkinci gizemliyi bulduk kutumuzdan. Bu kaçıncı kutu olduğunu bilmiyorum ama kenarda yazar ya da yazmaz bilmiyorum. Gizemli abi hadi ya, bir gizemli karakter ver ya. Bastım. Gizemli gizemli gizemli. Bastım. Yine 500 para. Güzel. Sövdürtecek, illa sövdürtecek. Ender destansı. Ne verdi? Gain'in işareti. O Gain'i al. Tamam mı? O Gain'i al. Sen anladın. Bakalım neler var burada. Omega kutuda 2 tane ilerleme var galiba. RP'yi açabilirim, diğer RP'yim. Arkadaşlar eğer bu videoya, tamam mı? Bakın bekleyin. Bu videoya 20 like artı 400 görüntülenme gelirse şu, bu ne ya? Gidelim. Artı 400 falan izlenme gelirse şu 700'lük şeyi açacağım. Şeyi diyorum. Bunlar kim? İyi günler.
Videodayım. Arkadaşlar bir elde bunlarla atalım çıkalım. YouTube. Kanalın ismi PUBG Mobil TDM. Heh. PUBG Mobil TDM, pardon. PUBG Mobil TDM. Bakın takipçi kasıyorum bir yerden de farkındaysanız.
It's time to level up.
Bu mu lan ana hesap? Neyse hazır. Hadi hazır çekim başlayalım bak kardeş. Hızlı da. Hızlı da. Hadi. Ne yazdı? Abone olacağım. Tamam abone ol. Teşekkürler yazalım. Teşekkürler. Hadi atalım kardeşim bir durun ya. Tamam anladık. Teşekkür. Videonun içinde abone kasıyoruz ya. Müthiş oldu bu. Hadi hadi oğlum hadi.
Have much fear.
Oha.
Mortis is here.
Dayı bunlar ne lan?
Don't mess with my crew.
Aa Crow en fazla istediğim şey ya. Yemin ederim Crow'u çıkarsam başka efsane de istemiyorum. Bilmiyorum, ben Crow'u çok seviyorum. Stu'la ben bunların içinden geçerim. Abi gol yedik. Beyler ne oluyor bize? Dur bekle. Hadi. Abi. Özel gücüyle bizi çekti adam, helal olsun, ne diyeyim daha. Helal olsun valla. Aa vallahi aldım. Şey yap. Konuşmayı unuttum. Aa! Çizginin önünde tuttu ya. Abi doğun yemeyelim. Yemeyelim atarız biz. Geldim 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 geldim.
Yedik. Yedik mi, yemedik? Yemedik. Koş. Abi ya. Bir daha atacağız, bir daha, bir daha beyler, bir daha. Beyler bir daha atalım. Sıkıntı yok. İlk elin günü olmaz. İlk elin günü olmaz. Son eli atalım, sonra da videoyu bitirelim. İki tane gizemli aldık. Bir iki tane karakter açtık Stu'yla. Şey miydi?
I bring you the gift of darkness.
Aga ben bu kadar iyi olmamayı anlamıyorum ya. Diyeceğim de adamların birisi 4 mü? Hazır hadi. Hazır yapalım. Ah bunlar. He, hazırım. Başlat bitsin. Başlat, bir sefer yeniyoruz. Bir sefer yeniyoruz. Sıkıntı yok. İlk elin şeyi olmaz günah. Ne oldu da? Oyun dondu.
I bring you the gift of darkness.
Heh. Tamam, oyun geldi. Oyun dondu ya bir ara. Fark ettiniz mi? Takım. Aa, bombacı var. O kötü oldu biraz. Aa. Abi şu bombacı kadar senin olduğun karakter yok ya. Abi şu bombacı kadar senin olduğun karakter yok. Abi yeme yeme yeme. Helal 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 helal. Çok iyisin ya. Klan kurdum mu şu Crow'u alacağım ha. Vallahi klan kurduk mu şu Crow'u alalım. Buradan bir iki kişi götürelim en azından. Tamam.
Have much fear, Mortis is here.
Bay bay yazalım. Çıkalım artık. Bakalım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Başka demek istediğim bir şey yok. Bay bay.